Bir şey olmaz bence. Nerede adam?
Biri daha var mı lan?
O önümde. Yok, bir kişi var.
Diğeri nerede?
Sadece bir kişi var.
Tamam. Önümde.
Gerçek adam mı?
Gerçek adam. Değilmiş. Belki de gerçek adamdır, bilmiyorum.
Yok, heyecanlandırdın lan beni.
Biri bot da. Gerçek adam da var.
Hiç var ya, fırsatları kaçırmıyor ya.
<laughs> Oğlum fırsatlar kaçarsa olmaz. Oğlum arkada adam vardı. Dön.
Nerede?
Aha. Dön şunun etrafında.
Nerede adam?
Marked a location.
Arkada arkada. Adam kaldırmada la.
Göremiyorum ki.
Aha ha şurada. Eser arkada adam var.
Watch out!
Ulan oradan bile çaldın ha.
Çalmadım lan. Adam seni vuracaktı. Eser şurada da biri var.
Watch out!
Al onu.
Oy. Kanka dur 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 dur. Canıma bak canıma. Tepeden bile sıktı kanka.
Dur bakayım tepeye. Göremiyorum ki tepeyi.
Oğlum bunu... Ha, ben dedim bunu da mı sen aldın?
<laughs> Yok artık.
Help!
Ay Alihan gel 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 Alihan.
Oğlum ne yaptın?
Kendimi bayılttım yanlış.
Bir de ortada ya.
Ah be.
Nerede bilmiyorum valla. Aha geldi.
Aman.
Eser canı yok. Bas bas canı yok. Sıfır. Helal. Aa benimki öldü. Gelme. Adam hala burada. Çok güzel sıkıyor, dikkat et. Burada burada Eser burada. Eser beni öldürecek.
Nerede lan?
Burada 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 burada. Allah belasını ya.
Ya. Oğlum adam sıkıp direkt yere uzanıyor ya.
Bekle. Şunu bir rapor edeceğim ya.
Neyse.
İkidir bunu ölüyoruz.
Aynen.
Oç. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Gözükmüyor bende.
Çok güzel indik lan. Ağlama lan.
Bizimkilerin yanında bir kişi var ha.
Gördüm.
Kanka silah lazım bana. Üst katına baktın mı buranın?
He?
Üst katına baktın mı buranın?
Yok.
Üst katına.
Daha değil.
Kanka nasıl bakmamışsın oğlum?
Bakmadım lan. Eser gel. Adam üst katta.
Bir saniye. Hangi üst kat?
Önümde.
Kanka hangileri?
Aa mermim yok. Aa mermim yok lan. 3 numara Eser geçin. Oğlum.
Dur burada.
Saçmalığa bak lan.
Aldım aldım rahat. Altından ses geliyor zaten.
8 oldu. Burayı silemişler.
Bir saniye. Aa neredeydi lan bu?
Nerede lan? Aldım.
Kanka gel. Ah be.
İp gibi lan.
Bu adamı gördüm. Şu adamı gördüm, ona koşayım derken koşunca sesi gördüm.
He, evdeki sen almış ya. Bot musun değil misin anlamıyorum.
Oğlum bu pompalı çok güzel lan.
O hangisi?
Şey S12K.
Aha fişek attılar Eser.
Aa
Ben gidiyorum vallahi, gel.
kanka bekle. <clears throat> Oy nerede?
Aşağıdaki evde.
Allah Allah.
Vallahi. Bassak mı?
Tek kişi miydi? Tek miydi?
Tek de çatıda. Onu çalarlar. Bassak mı?
Gel ya gel basalım.
Poçinki tarafı var ha, ona göre bas. Unutma yani.
Tamam. Fişeği bu salak mı attı?
Alt katta adam mı gördüm lan? Adam var.
Aynen. Araba.
Benim. Gel gel içeri gel.
Geldim. Bir tane de benim baygınım var ha.
Nerede?
Bunun arkasına geçti herhalde. Çektim. Bir ayak sesi var.
Geliyor.
Bu bot büyük ihtimalle direkt bastığına göre.
Olabilir. E ben atlarım senin bot.
Aa, bu drop'takini sen mi aldın?
He he. Koşuyordu. Eser dikkat et ha. Kartımızın süresi bitmek üzere.
Aynen.
Eser şurada bir adam var, al onu. Gösterme. La açık koşma, adam var. Nerede görüyor musun?
Şurada.
Oo. Oğlum kilisede adam var, AVM'si var.
Aynen.
Gösterme.
Geldim sana.
Tamam.
Çok güzel.
Kardeş. Sen kimle oynuyorsun lan?
Alana gidelim alana.
Sür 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 sür.
<clears throat>
Şurada. 7.
Sis atmış.
Body 7. Şu ağaçta.
Kanka benim hiç görüşüm yok.
Görüş yarat kankim, görüş. Eser şurada da araba var.
Drop'a hızlıca baksam mı ya? Drop'a bakıp hemen geliyorum bayıldım.
Eser body yedi.
Aa bunda da AVM var alıyorum.
Al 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 al.
Araba.
Tamam işte o arabayı diyorum.
Arabaya bayağı vurdum kanka canı sıfır. Kaya durdu.
Eser beni aldı, gel.
Kanka.
Bas bas, canı yok, canı yok, bas. Sıfır can, sıfır can bas.
Oğlum MG var MG'si var.
La bas bas, sıfır canı var ama. Bak can basıyor, bırakma. İzin verme, bas. Solunda. Odada. Helal. Yere yat, canını fulle. Yere yat, yere yat.
Tümünü açsana.
Camdan görebilir.
Tümünü açsana adam çıldırıyor. Tümünü aç adam çıldırıyor şu an.
Ne diyor?
Yabancı kanka.
Bak karşı deme, sağda. Ha orada.
Ye şu body'yi seni biraz oyalasın.
Yedi mi?
Yedi.
Gösterme sen, gösterme.
Hangi ağaçtaydı ya?
Soldaki soldaki. Ha bak. Vur bir body daha gebersin. M4'üne güveniyorsan çık. M4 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 M4. Yat yere dedi amca. Bu adam nerede? Çek şimdi molotofu. Yapıştır ağzının üstüne. Çek M4'ü. Aga be, çok ileri attım.
Ah be. Geriye attım aslında.
İşte de bu, yani kendine doğru. O sürünüp sağa sola mı çıktı acaba lan?
Ah be.
Ne oldu?
Yok yok aynı yerde de hareket ediyor sürekli.
Sağlı sollu iki bomba at. Birini sağına birini soluna. Tamam. Onun geldiğini anlamaz bile.
Ay
Oğlum niye çıkmıyor bu? Alan yine onda.
Kanka bilmiyorum ben. Ben bombalar bunu işlemiyor ha. Dur dur. Ya hayvan olalım.
Ha, alan geldi, alan geldi. Boş ver. Canın gidecek, canın gidecek, canın gidecek. Lan çıksana. Görebilmen lazım senin onu. Ne pis oyuncuymuş lan. Bas ya bas. Lanetlik federal. Yere yatmış olabilir, yere bak.
Ay!
Şerefsiz ya. Niye tepeden indin lan? Ana ben indim.
We are number one.
Kanka, kanka win alınca videonun adı da ESER'İN PUSUCULARLA İMTİHANI.
Vay. He aynen. Olur ha, güzel video. Arkadaşlar duyduğunuz videonun başlığını. Abone olmayı unutmayın.